Hele ki yarın tekrar bir atak, hızlı açılış ve yükseliş görürseniz bilin ki kesinlikle kar realizasyonu gelecektir. Bu lafımı unutmasın Ereğliciler. Bunun altına sarkarsa bunun altından gün içinde bir tepki alımı veya ertesi gün bir tepki hareketi kesinlikle gelecektir. Bunun üstünde ben kapanışlar görmediğim sürece arkadaşlar buranın yönü aşağı. Çok açık ve net. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. on altı Ağustos Çarşamba bence e, göreceli güzel bir endeks kapanışından sonra yine üç hisse size burada inceleyeceğim. Kullandığım programın e, H G V Trade'in Instagram sayfasında yeni postlar e, aktif bir şekilde atılmaya devam ediyor. Burada daha önce bahsetmiştim, borsa tarama listesi her cuma. Ee, yeni gelen bilgiler Temmuz'da mesela açalım. Yabancının en çok aldığı hisseler borsa hap bilgilerdenmiş. Burada açıklamaları var. Uyarı. E, Temmuz'da yabancının en çok aldığı hisseler alım hacmi sırasına göre burada verilmiş. Bu sayfa herkese açık ve ücretsiz arkadaşlar. Ayrıca yorumlarınıza da e, hızlı bir şekilde cevap alabiliyorsunuz sorularınıza. O yüzden ziyaret edin derim, bir göz atın. Ben de faydalanıyorum buradan. Şimdi e, bugün ne izleyeceğiz? E, ne izleyeceksiniz? Ne analiz edeceğiz? Biraz ol, olası hisselerin dışına çıkacağım. Çünkü genel görünüm e, mağdurların olabileceği ve oluştuğu yerler veya merak edilen hızlı hareketli, daha e, spekülatif denilecek. E, Gesan ve Odaş'ı da ekleyeceğim bugün. Yani ne yapacağız? Astor, Gesan, Odaş diyeceğiz arkadaşlar. <clears throat> Şimdi Astor'dan başlayalım. Şunu söyleyeyim genel yorum olarak, her geçen gün para kazanmanın ve seçiciliğin e, art, para kazanmanın zorlaştığı, seçiciliğin artması gerektiği, her hissede prim olmayacağı ve e, aşağı doğru sert marjların oluşabileceği günlere artık giriyoruz veya yaklaşıyoruz. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Bu çok önemli. Bir de gördüğüm şöyle bir yanlış var. Bir hisse geçmişte çok yükselmiş. İşte şimdi çok düşük. Tekrar buralara gelir e, yorumuyla, düşüncesiyle hisse alırsanız e, başarısız olursunuz. Buna dikkat edin.
Şimdi gelelim Astor'a. Astor. Şurada bir barındıran fon sayısına bakalım. Ee, Mart, Nisan bir, Mayıs'ta üçe çıkmış. Haziran'da bakın altı. Bu yükselişin de zaten e, devamı yedi fonla e, şu an Temmuz'a gelmiş Astor. Fakat şimdi Temmuz'da şöyle bir şey var. Bunu aşağıda da açıklayacağım arkadaşlar. Burada şimdi fon ağırlık dağılımı. Bu yedi fonun yedisinde ağırlık dağılımını gösteriyor Astor'da. Şimdi bu yedi fon elinde artık çok az miktarda Astor tutmaya başlamış. Yani bu fonlar yüzde ona kadar tutabilecekken bakın en çok tutan neredeyse yüzde iki tutmuş sadece. yüzde sekizi boş. Yani deponun yüzde sekseni boş. yüzde bir, bir buçuk, bir, sıfır, sıfır nokta dokuz. Bunlar tabii ki azalmış, elden de çıkarmışlar. Ee, bu yükseliş esnasında da karlarını alıp bazıları da ne yapmış? Yüksek pozisyonlarını azaltmış. Yani şu an Astor'da bu görünüm e, fonların elinde çok çok az bulunduğu görüntüsünü veriyor. Şimdi ağırlık ortalamasına da bakıyorum. Bakın arkadaşlar Mayıs'ta sekiz iken Haziran'da bu dörde düşmüş. Temmuz'da da bir kırka düşmüş. Yani bu ne demek? Mayıs'ta üç tane fon yüzde sekiz ile tutuyorken yüzde sekiz ortalamayla bakın on tutabilecekken yüzde sekiz ile tutması zaten bu hissenin yaptığı hareketin kanıtı. Ondan sonra yarı yarıya fon sayısı artmasına rağmen gelen fonlarda demek ki az yüzdeyle gelmiş ve toplamda yarı yarıya Haziran'da bir e, boşaltım olmuş. Temmuz'da da yine yarıdan fazla denecek kadar tekrar bir boşaltım olmuş. Yani siz hisseyi yükselirken görüyorsunuz fakat bu sırada kar alıyor fonlar. Bu da onların stratejisi. Yani fonlar düşerken değil arkadaşlar, yükselirken karlarını cebine koyup yavaş yavaş çıkarlar. Burada da e, zaten puanın düşmesi bakın iki kırk yediden son ay sıfır doksan yediye düşmüş. Bu da satışların olduğunu fonlarda gösteriyor. Şimdi gel gelelim grafiğimize Astor için. Önemli olan yer e, burası da tabii ki çok önemli. Fakat ikisinin birleşimi asıl başarılı sonuçların çıkacağı yer arkadaşlar. Şimdi yazılarımızı büyütelim. Böyle destek direncimizi açalım. Şu an tam desteğimizin nerede? Hemen üzerinde kapatmış. Burası neresi?
Bu destek neresi? yüz otuz altmış iki. Şimdi şunu söyleyeyim. Şurada hemen altında yüz yirmi dokuz altmışta bir gap boşluğu var arkadaşlar. İşaretleyin. yüz yirmi dokuz altmış kabaca işaretliyorum. Şimdi burası alınabilir. Yani bu nasıl olur? Fiyat gelir. yüz yirmi dokuz altmışa dokunur ve bu gap boşluğu kapanır. Bu bir. Bunu kaldırıyorum. Şimdi burada en önemli nokta şu. yüz otuz altmış iki. Bakın burası aşağı kırılırsa yüz yirmi iki doksan altıya kadar gitme durumu var. En kısa destek olarak. Burası kırılmaz ise, yani yüz otuz altmış iki üstünde tutunabilir, direnebilir ise tekrar yüz otuz sekiz yirmi sekiz direncini test edecek ve bundan sonraki görünüm geleceği için rol oynayacak. Yani yüz otuz sekiz yirmi sekizin üstünde kalabilir ise Astor'un yüz elli yolculuğu devam edecektir. Bu önemli. Yani üstte de yüz otuz sekiz yirmi sekiz direnci bakacağınız, gözlemleyeceğiniz fiyatın oluşumunu gözlemleyeceğiniz yer. Şimdi aşağıda yüz otuz altmış iki kırılırsa yüz yirmi iki doksan altılara kadar sarkabilir dedik. Burası da nasıl ki yukarıda yüz otuz sekiz direnci yükselişi başlatacak direnç ise burada da yüz yirmi iki direncinin altında arkadaşlar bakın yüz on altılara kadar sarkma gelebilir. Bunu unutmamak lazım. Yani neymiş? Eğer siz kısa vadeciyseniz yüz otuz altmış iki altında bu sarkma derinlikleri ve destekleri mevcut. yüz otuz altmış iki bakacağınız tek bölge üzerinde tutunabilirse yukarı dirençleri söyledim, test edecek. Eğer tutunamaz ise altında da bu riskler, potansiyeller mevcut. Bunu astorcular unutmasın. Şimdi gel gelelim Gesan'a. Bir trend durumuna bakalım Gesan'ın. Ee, ondan sonra fon durumuna bakalım. Bayağıdır Gesan'ı incelememiştik. Şimdi şöyle Türkçe yapalım. Fon analizine gelelim. Gesan'da fon analizine gelelim. Bakın arkadaşlar şimdi Nisan, Mayıs üç fon, Haziran'da dört, Temmuz'da bu fon sayısı sekize çıkmış. Şimdi şöyle bir bakalım. Evet, fon sayısı sekize çıkmış. Fakat şu an Temmuz görünümüyle bu sekiz fonun En yüksek tutanı üç altmış yedi yüzde, ikincisi yüzde üç tutuyor. Üçüncüsü de yüzde üçe yakın, gerisi bir sekiz, bir sıfır sekiz. Bunlar çok çok ufak rakamlar. Yani yüzde on tutma hakları var bunların. yüzde on tutabilecekken en yüksek üçü ortalama yüzde üç civarı şu an elinde bulunduruyor. Bu şu an piyasayı yani GESAN'ı sürebilecek bir miktar olarak az. Şimdi gel gelelim aşağı. Ağırlık ortalaması bakın Mayıs, Haziran, Temmuz. Bu tutan fonlar üç fon tutarken ortalama bir altmış üç ile tutmuş yüzde. dört fon bir doksan yedi. sekiz fona çıkmasına rağmen ortalama yüzde bir nokta seksen bir ile elde tutuyorlar. Yani fon artmış ama bu çıkışta elde tutan fonlar da yavaş yavaş karını almış yorumu buradan yapılıyor. Şimdi burada bir puan artışı var. Bu da yeni fonların eklenmesinden kaynaklı ekstra para girişi. Fakat dediğim gibi çok yüksek tutarlarda yok ellerinde, onu söyleyeyim. Şimdi gel gelelim grafiğimize. Gel gelelim grafiğimize. Şimdi şöyle trend takipçimizi açalım. Yazılarımızı büyütelim. Kolay kolay okuyun. Destek direncimizi açalım. Şimdi burada yorumlarımızı yapalım. Şimdi arkadaşlar daha önce short videoda verdiğim yüz dört altmış bir seviyesi vardı. Buranın altına indi. Bu gap boşluğunu doldurur demiştim dünkü videoda. doksan altı yetmiş beş ve doldurmuş. Hatta şu anda daha da altında. Şimdi şöyle bir e, nokta vereceğim size. Bir, seksen dokuz ellide GESAN tutunamazsa kendini seksen iki sıfır yedide bulur. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Ve şu da çok önemli. Lütfen dikkat edin. seksen dokuz elli altında kalıcılık başlar ise işte burada tehlike çanları da çalmaya başlar. Onu söyleyeyim çünkü trend desteğine kadar altmış yedilere kadar bir düşüş potansiyeli oluşur. Onun için seksen dokuz elli altı kalıcılıklarda çok dikkatli olun arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. seksen dokuz elli üzerinde burada tutunabilirse, seksen dokuz ellilerde tutunabilirse altı tehlikeli dedik. Buradan tekrar yüz dört altmış bire doğru e, yönelimini yapacaktır. yüz dört altmış birin geçilmesi ve üzerinde kalıcılık gerçekleşirse ancak ve ancak o şekilde yüz yirmi iki yolculuğuna çıkabilir. Fakat şu an bu gösterdiğim seksen dokuz elli bölgesi çok çok önemli GESAN için. Altında riskler var. Üstünde tekrar yüz dört altmış bir kısa vadede denenir arkadaşlar. Şimdi ODAŞ'a bakalım. ODAŞ'a bakalım son olarak.
Şimdi trend durumuna bakalım ODAŞ'ın. Şöyle e, Türkçe yapalım bunu da. kırk sekiz bardır yükseliş trendinde minimum trend süresi geçmiş algoritmik veriler demiş ki yirmi dokuz bar, yani ortalama trend değişim süresi de yüz on yedi bar denmiş. Geçmiş verileri baz alırsak bunlar gerçekleşecek anlamına gelmez, bize bir fikir veriyor. Henüz önünde ortalama süreyi baz alırsak bu trendin devam edeceği gözüküyor bir süre daha. Şimdi barındıran fon sayısına gelelim. Nisan'dan sonra bakın burada bir artış olmuş. Mayıs, Haziran, Temmuz. ondan on altı fona çıkmış ve Temmuz'da on yedi fon. Şimdi gel gelelim ilk on fona. Şimdi bu tematik bir fon. yüzde onun üzerinde tutabiliyor. Diğerleri e, hepsi öyle değil. Bakın ilk iki fon yüzde ona yakın tutuyorken büyük ihtimal ikisi de tematik. Diğerleri yüzde üç, iki, bir buçuk ve birin altında tutuyorlar. Bunlar çok ufak rakamlar arkadaşlar. Yani e, fonların olmadığı yerde bir hisse gitmeyecek anlamına gelmiyor. Bunu söyleyeyim. E, fakat fonların olduğu yerde fonlar daha orta ve uzun vadeli baktığı için daha güvenli olur. Yani e, diğer şekilde işte gruplar, hisse sahipleri vesaireler giriş çıkışları çok hızlı ve sert olduğundan daha riskli hisseler olarak algılanır. O yüzden burada fonlarda bir ağırlık yok. Bunu söylemek gerek. Yani e, burada yüzde on tutabilecekken fonlar yüzde bir iki civarında tercih etmiş. Başka hisselere parasını harcamış demek bu. E, şöyle ağırlık ortalamasına bakalım. E, bir artış var. E, Haziran'dan Temmuz'a, hatta Mayıs, Haziran, Temmuz'dan ufak ufak bir artış olmuş. E, yani tutan fonlar ufak ufak ağırlık arttırmış. E, tuttukları oran küçük de olsa ve yeni fonun da gelmesiyle elinde tutan fonlarda ekleme yapmış gözüküyor ODAŞ'a Mayıs'tan beri. E, çok yüksek rakamlar olmasa da yukarı doğru e, ufak ufak pozisyonlarını Mayıs'tan bu yana arttırmışlar. Bu da mevcut yükselişin zaten e, bir e, yansıması, görüntüsü olarak karşımıza çıktı şu an. Şimdi gelelim grafiğimize. ODAŞ bugün e, ne yaptı? ODAŞ bir yükseliş yapıp geri çekildi. Bu çok normal. Çünkü bakın burada trigger seviyesini geçmiş. Yani trigger seviyesi ne? Şişme bölgeleri e, fiyat için.
Şimdi bakalım mevcut durum ne? ODAŞ'ta şöyle bir şey söyleyeyim. on bir yirmi beş konumunda burası bir karar bölgesiymiş. Burada en son şu görüntüden sonra bakın kısa vadeli bir dip oluşumunu bu karar bölgesinde gerçekleştirmiş ve kısa vadeli dediğim için de birkaç bar içinde yukarı kendine atmış. Şimdi ODAŞ ne yapabilir arkadaşlar? on bir yirmi beş üzeri kaldığı sürece ODAŞ on üç elli bir hedefine doğru ilerleyecektir. Bunu söyleyeyim. Ee, herhangi bir olumsuzluk, haber akışı, endeks düzeltmesi vesaire gibi noktalarda eğer on bir yirmi beşe çekilirse bu değer aşağı kırılmadıkça, bu bölge on bir yirmi beş aşağı kırılmadıkça neresi arkadaşlar görülecek, test edilecek? on üç elli bir bölgesi ODAŞ'ta test edilecek. Şartı ne? on bir yirmi beşin üzerinde kaldığı sürece on üç elli bire hareketi, potansiyel hareketi mevcut. Hocam on bir yirmi beş aşağı kırılırsa ne olur? Şimdi şöyle, eskiden elinde olan uzun vadeli yatırımcılar, orta vadeli yatırımcılar on yetmiş üç altına sarkmadığı sürece panik yapılmamalı. Fakat on otuz üç aşağı kırılırsa işte bunun altı, bu bölgenin altı artık negatif görünüme giriyor. Çünkü burada ters marjlar ve e, kırmızı barların, düşüş barlarının boyu uzayabilir ve burası bir belirsizlik bölgesine girer. Yani belirsizlik bölgesi ne demek? on otuz üçün altında ne yapabilir? Bu desteğe çekilebilir. sekiz seksen dört. Burada haftalar geçirebilir. Bu da sizin zaman kaybetmeniz. Zaman kaybetmeniz de ne demek? Para kaybetmeniz anlamına geliyor. O yüzden bu seviyeler çok önemli. Bunları tekrar sarıp izleyebilirsiniz. Burada baz alacağınız yer on bir yirmi beş ODAŞ'ta. Bugünlük bu kadar diyelim arkadaşlar. Açıklamalarda Instagram adresi, mail, soru, görüşü, önerileriniz için ve sessiz Telegram kanalımızın adresi mevcut. Telegram kanalında her hafta bir hisseyi ekstra olarak oylamayı kazanan hisse sizin tarafınızdan inceleniyor. Bugünlük bu kadar. Cuma görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.